Yok Mustafa dedi. Biz ondan sonra nüfus müdürüne söyledi işte. Müdür çağırdı. Müdürün makamına, makamında bu. Bunun kimsesi yok diyor. İşte babası gelmiyor. Ben ön ayak oluyor falan. İyi madem dedi, çocuğu baktı şeye de, kütüğe de baktı. Bu çocuğun dedi Muhammed ismi bunundur dedi. Bu isim bunundur dedi. Başka isim yok. Mustafa yok olduğuna göre bu ismi buna verelim, nüfus çıksın dedi.
Tamam.
Tamam, orijinal ver Muhammed'i çık değil mi? Hiç çizme. Bunu dedi şimdi bunun dedi kimi kimsesi yok diyor madem dedi. Bu ismi dedi buna vermeyelim dedi. Bu ismi dedi Mehmet yapalım. Mehmet de aynısı dedi. Yani Türkçesi dedi.
Yani sen kararı adam kendi başına verdi.
Türk, ha, Türkçesi dedi.
Kendi...
Yani bana Şaban, Ramazan, Hüseyin dese ne derse desin.
Abi zaten bence tamamıyla problem oradan kaynaklı biliyor musun? Sahip çıkılmamasından ve insanların işi safsatlamasından kaynaklı.
İnsanların iş, işine geldiği şekilde bak ben dedim ya demin. İnsanların bazıları işte işine geldi mi bir numara doğru oluyor. O bir numara yanlışsa iki numaraya geçebiliyor.
Peki
Yani
burada mesela örnek veriyorum abi. Sence senin adının Muhammed konmayıp Mehmet konmasından sence ne gibi bir farklılık olabilir? Niye mesela örnek veriyorum seni tanımıyorlar, etmiyorlar.
yani ben şimdi Ali kafama taktı, ben ne rahatsızlığı veriyor bana ha?
Niye sana böyle bir şey yap?
Ne rahatsızlığı veriyor?
Mesela adam hadi yok.
Ben ben orijinal benim adımı Mustafa koymuşlar.
Adam niye böyle bir şey yapsın? Yok yok bak şimdi o değil.
Ha.
Tamam sen burada kızabilirsin.
Evet.
Onda haklısın.
Sen
Ama adam niye sana böyle bir şey yapsın? Bile isteye seni tanımadığı halde.
adam ha.
Ben bunu diyorum.
Adam adam beni tanımadığı halde neden böyle yapsın? Benim bak ben ön yargılı baktı bana. Ne yaptı? Bu çocuk dedi kimsesiz çöpten to- ekmek toplayan Muhammed isminde bir çocuk hiç hoş olmaz dedi. Şu meyhanede şarap içen insanın adı Muhammed olması hiç hoş olmaz dedi. Muhammed ama ben kendince o.
Kendince öyle mi dedi? Sence mi yoksa öyle mi dedi? Ama abi şimdi şöyle düşün abi.
Ben o zaman ön yargılı bakmış oluyorum ama
Ha bak. Ama şöyle düşün abi bir de.
ha,
Ee, hiçbir şekilde bir maksat gütmeyip sadece iş çözülsün de hani madem büyüyorlar başına bu geliyordu önemsemiyorsa bari hani şöyle yapıverelim deyip tamamıyla o anın akışına göre isim verdilerse hiçbir şey düşünmeyeyim. Bak senin zaten yapılan iş senin için bir ihmalkarlık. Bu iki iki daha dört. Senin adın varken sana gidip böyle bir şey yapılması koca bir tartışma söz konusu olabilir.
evet.
Ama Belki o adam bulsan o günü hatırlasa belki de şunu da diyebilirdi. Yani ne bileyim hani o an denk geldi. Mehmet ismi de benim hoşuma gidiyordu. Mehmet yapıverdim.
Mehmet yapıverdim ha.
Ne diyeceksin şimdi böyle deyince? Yok böyle dese mesela ne diyeceksin?
Derse tamam Mehmet benim oğlumun adı, anamın adı, babamın adıydı onu koydum diyebilir ama açıklama yapmadı.
Heh. Ama açıklama da yapmadı sana sen sessizsin diye.
Şimdi bak bunu yapabilen adam, bunu yapabilen adam var ya. Biz Mustafa soruyoruz ya. Mustafa yap geç o zaman. Mustafa'yı yani Muhammed'i Mustafa yap ya da orijinal bırak. Bak ben orada şimdi sen doğru söylüyorsun. Demin sorduğun soru seni ne rahatsız ediyor? Ne, neden bu önemli önemli benim için bu
Ya adam bak abi senin için önemli olur. Senin adın o. Ama adam niye bile isteye sana böyle bir kalleşlik ya da ne bileyim sana böyle bir hinayetlik yapsın? Adam niye yapsın?
adamın bak adam ben sana anlattım işte adam sırf İslam İslam'ı yüceltmek için bunu yaptığını bak ben sana söyleyeyim İslam'ı yüceltmek için yaptım demezse bu adam ben bir şey bilmiyorum.
Ama abi sen bunu bilmiyorsun ki. Aa, yok abi. Yok abi.
Bu adam işte sana sana ne dedim?
İslam nasıl yüceltecek ki böyle?
Bak ben perişan bir vaziyetteyim.
Abi Peygamber Efendimiz'e perişan vaziyette.
Sana işte o adam o adam onu düşünmedi işte.
Adın konulduğun kişi. Bak bak.
O adam Ali o adam bak şunu düşündü.
Abi, ama burada ben şöyle düşün bak Mustafa amca. Ama düşündü diyorsun. Kesin öyle konuşuyorsun sen.
Kesin.
Abi sen orada yanlış konuşuyorsun. Niye biliyor musun?
Evet.
Kalbini açıp bakmadıysan bilemezsin.
Ha bak senin dediğin olabilmesi için bana iki tane şıktan birisi olması lazım.
Çünkü
Ya me, adım Muhammed olarak orijinal kalmalıydı ya da Mustafa yapmalıydı. Ben Mustafa arıyorum. Neden? Ben bu köyün ilkokuluna Mustafa olarak beni kayıt etmişler. Herkes suçlu. Okula o zaman ben nasıl kayıt oldum? Beni kim kayıt etti?
işte diyorum ya abi.
Benim adımla dalga geçilmiş. Beni insan yerine koymamışlar. Beni kimse mesela orada kay, şimdi ben kayıt ettirebilir miyim kendi çocuğumu bir başka isimle? Ben kendi çocuklarımı bana ne diyorlar nüfusunu getir. Nüfus bile yetmiyor, git kaymakamlıktaki nüfus müdürlüğünden aile kütük bilmem neyi getir gel diyorlar.
Ama şimdi Mustafa amca sen o zamanı biliyorsun.
Hı.
O zamanki sistemle şu anki sistem bir mi? Çocuğunu senin istediğin dönemde istediğin vakit yazdırabilir miydin?
Yazdıramıyorsun işte bak benim annem.
İşte senin döneminde çocuğun yirmi gün, yirmi gün sonra da yazdırabiliyor.
Benim annem yazdırmış. Evet.
otuz gün sonra da yazdırabiliyor. Şimdiki sistemde
Ama Ali benim adım yazılmış.
ama Mustafa amca bak şurada senin atladığın tek bir şey var.
Yazmışlar. He.
Sen adam sadece tahmin edebiliyorsun.
He.
Ve bu şekilde yoruyorsun. Mesela düşünceni bu şekilde yoruyorsun.
İyi o zaman ne olabilir Ali?
Abi burada bak tamamıyla ruh haliyle alakalı.
Adam neydi?
O an canı, tamam mı?
Ruh haliyle değil.
Ama ben, burada sen kesin kanaat bir şey getiremezsin.
Değil. Neden değil? Nedeni değil. Bak.
Ben sana neden olarak en basit bir sebep söyleyeyim.
Adam nedeni o ismin üzerini çizmeden orijinal bıraksaydı ya da bu tamam bu çocuğun ilkokula kaydı buysa bunu yapalım. Sen on altı yaşında bir insanın on altı yaşına kadar Ali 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 Avcı Ali Avcı olarak bir anda Mehmet Avcı olmasını bilemezsin işte. Yani bunu onlar da bak bir psikoloğa sormak lazım aslında bunu. Çocukta, gençte ne etkili bir etki yapar. Yani senin adın şimdi herkes Ali bilirken bir anda adın Ali'likten çıkıyor, Veli oluyor.
Abi
Yani bu psikolojikmen genç bir çocuğu, bir çocuğu etkiler mi etkilemez mi?
kolay ama şimdi etkiler abi. Hani ama bak burada olay ne biliyor musun?
Yani
Sen olaya burada aslında bence sorman gereken şey, düşünmen gereken şey,
bitirelim artık tamam. İşte bak Ali, ben din mensuplarını, <laughs> sen de bak dahil oldun buna.
sen çok
Ee, hiç kimse bak bunu ben denk getirmeye çalışıyorum. Ben bir adam diyeyim çıkacak mı lan buna diyeyim böyle bir yorum getiren. Bunun ötesi berisi yok. Bu bir insanın adı orijinal orada, ben aradığım isim orada yoksa bunu eğer bunun ar bak sana söylüyorum.
ama abi bunun ötesi berisi zaten o
Hiçbir art niyet arama niyeti yok yani. Niyeti yok. Ama İslam mensubu bir insan bunu yapmaması lazım.
ama belki İslam mensubu değil adam.
Bu İslam mensubu adam bu Muhammed ismini bana yakıştıramadı.
Hayır abi şunu atlıyorsun. Belki adam İslam mensubu değil.
Bak adam diyor sana. Bak ben kime sorursan sor. Bana diyorlar senin anlattığın hayatı yaşadıysan sen diyorlar şimdi Arapçı şarapçı olman lazımdı. Kötü bir insan olman lazım.
Mustafa amca, ee,
Senin de iki yakan bir araya kötülükten gelmemesi lazımdı diyor. Bana öyle söyleyen insanlar var. Şimdi bu adam bunu düşün. Ben sonradaki işte dedim ya sana kırk yaşlarımda bu sorunu böyle yorumladım. Neden bana Muhammed ismini vermedi? Bu adam neden?
neden mesela?
İşte nedeni açıklayayım sana. Net bu şekilde yani.
Abi imkansız diye düşünüyorum.
Adam bana o ismi
Peygamber Efendimiz bir fakirdi. İki öksüzdü.
o adamda <laughs> iman olsaydı evet.
Üç bak bak üç üç diyorum. Peygamber Efendimiz herkes tarafından dışlandı.
Evet.
Dört düşün, Peygamber Efendimizin eziyet edilmek için kafasına deve işkembesi döküldü.
Evet.
Yani senin durumunla onu kıyaslayabilmesi, eğer o adam Peygamber Efendimiz hayatını biliyorsa biliyorsa yapamaz.
Biliyorsa şey yapar diyor. Yapamaz.
Abi neden biliyor musun? Bak ben bunu biliyorum değil mi? Peygamber Efendimiz öksüz olduğunu biliyorum.
Evet.
Muhammed ismi.
Evet.
Evet.
Anasının babasının olmadığını biliyorum. Dedesini küçük yaşta kaybettiğini biliyorum. Eziyet edildiğini biliyorum. İnsanlar tarafından taşlandığını, namaz kılarken ibadet halinde başına işkembe döküldüğünü, bokun içine batırıldığını biliyorum.
Evet. Tabii sağlığında gelip geçtiği yerlere bile
Sersefildi. Bak, yiyecek ekmek bulamayıp hurmayla gün açıp kapattığını biliyorum.
taşladılar Taif'te.
Senin gibi, bak senin gibi. Sen ne diyorsun? Kuru ekmek yiyorum. Bir hurmayla oruç kapatıp açtığını ben biliyorum.
Evet. Evet.
Peki ben şimdi neye istinaden senin adını koyamayacağım? Sen, sen senin yaşantında Peygamber Efendimiz yaşantısı aynı.
Ee, koyamayacağım. E doğru, nasıl koyamayacağım?
Abi o ne biliyor musun?
İşte. Hı.
O adamın tamamıyla, bak tamamıyla o anki düşüncesizliği ya da ihmalkarlığı.
Salih. O adam bak iyi. O zaman bak direkt hiç bu kelimeyi de söylemezsen, bak bu kelimeyi söylemezsen. Sen demin de Mahmut dedin ya.
Hı hı.
Mehmet Mahmut değil mi?
Evet.
Peygamber Efendimizin adı, adlarından biri.
Anladım. Evet.
O da bir tane daha söyleyeyim sana. Ya Muammer,
Evet, Muammer olabilir.
Muammer bak işte Peygamberimizin adı dedi. Türkçe anlamı Muammer de olabilir, Mehmet de olabilir. Bak iki tane isim söyledim. Muammer, Muam, Muammer Mehmet olabilir deyince dedi ki ya kimliği olsun da ne yazarsan yaz dedi. Adam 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 çizdi işte Mehmet yazdı.
Abi iş çözülsün olmuş o kendince.
Bak adam bilen birisi. Sen diyorsun bana bilen birisi diyor sana. Yani bak çok güzel söyledin. O adam yapamaması lazım onu. Onu e, sen karar veremezsin. Öksüz adamın yarın ne olacağını bilemezsin. Zalimden alim doğar, alimden zalim doğar bilmen lazım. Yani sen koskoca nüfus müdürlüğü yapan bir kişi zatsın orada. Sen bunu nasıl yorumlayıp da bu ismin üstünü bu çocuğun, bu çocuk ya daha on altı yaşında, on sekiz yaşında, on sekiz yaşında insan reşit oluyor. Bu çocuk on altı yaşında bir çocuğu sen verilmiş anası tarafından ölmüş, anam da ölmüş olduğunda belli yani kütükte yazıyor ölmüş.
Ama işte
Ölmüş anası tarafından, babası gelmiyor, ilgilenmiyor. Bu ismi çizip sana yani nasıl şey oluyor? Senin İslam anlayışına işte benim anlatmak istediğim bu. İnsanların çoğunda İslam görüntüsü, yani Şahin görüntülü doğan değil ya, doğan görüntülü Şahin gibi İslam mensubu ama adam tam inanmıyor, inanırmış gibi gözüküyor.
hı.
Yani öyle insanlar var yani.
Olabilir abi. Var abi.
Bak sana söyleyeyim iki tane isim, Muammer, e, Mehmet, Muammer, Muammer'le Mehmet ismini önerdi adam.
Abi Mahmut.
İkisinden birini yazalım dedi. Yani bunu demezdi. Yani kesin ve kati bu adamın niyeti o ama işte bu İslam, İslam'a belki zarar gelmemesi adına ben bunu da düşünüyorum.
Şimdi e,
İslam'a zarar gelmesin adına böyle yorum yaptı. Bu adam yanlış yapmış.
ben hayat abi
Yanlış yapmış niye diyorlar? Yani o adam e, bunu
ya niye diyemezsin abi, ne var bunda? Adam yanlış yapmış.
yanlış yapmış. Olmaz, olmaması gereken bir şey bu denmesi lazımdı.
Evet. Olmaması gereken.
Bana hatta demesi lazımdı bir kişinin.
Abi zaten zaten
Sen şu anda dava açıp hakkını, ismini geri alabilirsin.
evet.
Ama ben de altmış beş yaşında buna ismini vermek istemiyorum.
Abi önemli olan zaten ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Artık umurumda değil yani.
Önemli olanı söyleyeyim ben sana. Senin kulağına ne şekilde ezan okunursa ismin o şekilde geçecek senin. Çocuğun kulağına niye biz ezan okuyoruz?
İşte beni beni yarın hani çağıracaklar diyor ya.
Muhammed diye çağıracaklar abi.
Muhammed diye çağıracaklar.
Ben sana şimdi Muhammed desem sen bana ne kadar dersen de benim artık nüfustaki adım Mustafa Mehmet desem de ben sana Muhammed desem de sen bana diyemezsin.
He.
Diyemezsin.
He.
Niye biliyor musun? Çünkü sen toprağın altına girdiğinde sana Muhammed diye hitap edecek sana.
İşte ha.
Eğer sana ezan okuyan Muhammed diye okursa sen istersen adını Hasan Hüseyin yap.
Evet. Valla adam